Çok güzel. Zenzelah mı? Görmüyor musun? Zehra. Aşağı taraflar.
Just think about it right now. Everything's okay. No matter where you find yourself, no matter what kind of stuff is going on in your life, underneath it all, everything's actually all right. You're okay. You have more power than you might be giving yourself credit for. And if you have something that's going on in your life right now that's challenging or painful, maybe that's just a reminder to take.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yürüyüş yapıyorum ben. Tek değilim, annemleyim. Böyle zeytin bahçeleri çok güzel. Bakın. Yol da çok güzel. Yolun manzarasını da göstereceğim şimdi. Bir de kalın giyindim. Üşürüm diye. Hava soğuk aslında. Evden soğuk görünüyor. Ama yani güneş o kadar güzel ki. Kış güneşi ama sıcacık. Kocaman tarla. Çok güzel. Anne yol bize kaldı. Ne ağacı?
Zenzela.
Zenzelah mı? Ne kadar değişik. Görmüyor musun? Bak. Çok nefes nefese kaldık. Çok yorulduk. Uzun zamandır zaten yürüyüş yapmıyorduk. Şimdi eve geldim. Bunları hak ettim bence. Böyle bir tane Torku'nun keki varmış. Torku'yu genel olarak seviyorum. İçerisinde neler olduğunu bilmiyorum. Bir de bunun markasını tam hatırlamıyorum ama diyet için olanı vardı sanırım. Gerçi ben diyet yapmıyorum ama yani bir zamanlar yiyordum.
İşlerle, ne hangi işlerle uğraşırsanız uğraşın bir şekilde geleceğinizi yönetmek anlamında çalışmalar sürdürüyorsunuz. Yani bizler de aslında çeşitli tehlikeleri, herhangi olasılıkları, bazı şeyleri göze alarak aslında yola çıkıyoruz ve yola çıktım, yola çıktıktan sonra da belli başlı olayları aslında ne yapıyoruz? Riske atıyoruz. Hayatınızı riske atarak neyi elde etmek istiyoruz? Kendimize en başta bunu sormamız lazım. Bazen
Merhaba arkadaşlar.
Hi guys.
Hi guys. Bugün yalnız değilim. Dün annemleydim ama bugün kardeşimin yanında. Neyse ki beni yalnız bırakmadı.
Zorla çıkardım.
Gerçi zorla falan çıkarmadım ki. Yani istersen gelirsin, istersen gelmezsin dedim yani. Ama bak dedim çok güzel oluyor dedim. Gel dedim. İkna ettim, geldi. Bence böyle bir havayı zaten kaçıramazdın. Çok da güzel oldu. Değil mi?
Evet. Güneş mi su, ay mi sonunda.
<laughs> Zehra anlatasım geldi belki. Yürürken bir anda ay diye bağırdı. Ben de köpek geldi sandım. Köpekten korktuğum için. Tamam dur. Anlatıyorum. Az önce çok komik bir şey oldu. Yani bence komikti. Korktum bir ama gerçekten köpek sandım Zehra. Şuradan gidelim. Bir anda Zehra yürürken ay diye bağırmaya başladı. Benim üstüme doğru gelmeye başladı. Ben de dedim ne oluyor? O da dedi ki ayağıma sanki biri bir şey attı. Halbuki etrafta kimse yok. Kimse bir şey atamaz. İpi açılmış meğersem ayağına dolanmış. Bu da böyle bir anı.
Bu kez farklı bir yoldan gitmeyi tercih ettik. Gerçi bu yol nereye çıkıyor bilmiyoruz. Şurada bir köy var.
Recent kilometer took fifteen minutes and thirty-two seconds.
Bugün Öğretmenler Günü yirmi dört Kasım. Daha böyle yüreği şefkat dolu öğretmenlerimiz olsun. Hep etrafımızda onlarla karşılaşalım.
When the stars align with a certain mind, you can read the lines and you shall find a universe alive, just one of a kind. Look up to the sky, let yourself unwind. Hey now, it's passing so fast that you'll miss it if you
Düzeylerini belirleyebileceğimiz ölçme araçları olduğu gibi ufak gözlemlerle çocuğun e, davranışsal en azından tepkilerini değerlendirebiliriz. Çocuk iki tane şey yapar. Ya problem
blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of now. In the Milky Way.
Merhaba, üçüncü günden. Bugün beni yalnız bıraktı hem annem hem Zehra. Ama yapacak bir şey yok yani. Çıkacaktım her halükarda. Başladım yürüyüşe. Yokuş aşağı gidiyorum. Gökyüzü o kadar güzel ki bakın. Yani bence çok güzel. Çok seviyorum gökyüzünü böyle. Gün batımını, bulutların böyle olması çok hoşuma gidiyor. Maskeyi bir yere çıkarıyorum. Şu aşağı taraflarda. Orada kimse olmuyor. Yoksa başka türlü yani bir yerden sonra nefes nefese kalıyorum zaten. Öyle yani. Maskeyi biraz çıkaracağım. Gerçi önce kulaklıkları çıkarmam lazım.
Şu kulaklığım her zaman böyle. Hiçbir zaman düzgün olmadı. Şimdi hastaneden çıktım. Roaccutane başlayabilirim galiba. Bilmiyorum yani. Biraz tırsmıyor değilim açıkçası. Başlayıp başlamamak konusunda da kararsızım. Eve geldim sonunda. Ama hastane işim bugünlük bitmedi. Yarın tekrar gideceğim. E, tahlil için. Bu arada yine ekmek aldım. Annem ekmek istedi.
Annemle nar suyu sıktık. Çok güzel.
I've been waiting for you for so long. I've been waiting for so long for you to tell me what's wrong. Can you imagine? No, you don't. You and me are done. You were crazy. I didn't know it, but you were different, and I knew it. I loved it. I embraced it. Oh my God, I was crazy. You could imagine. Was afraid to give you my everything. You felt something new. You were scared to tell me how you love me and show me the devil in you. I've been waiting for you. I've been waiting for you.
Looking for myself, I'm staring at my shadow. Am I gonna be safe in getting through tomorrow? When I throw me.